Merhaba, Bilgi Jokeri kanalına hoş geldin. Bugün tenis sporunun nasıl ortaya çıktığını öğreniyoruz. Tenisin kökeni Orta Çağ'a kadar uzanıyor. İlk hali on ikinci yüzyılda Fransa'da oynanan Jeu de Paume, yani avuç içi oyunuydu. Oyuncular topa elleriyle vuruyordu. Zamanla eldivenler, ardından raketler kullanılmaya başlandı. Modern tenis ise on dokuzuncu yüzyılda İngiltere'de ortaya çıktı. bin sekiz yüz yetmiş üçte İngiliz binbaşı Walter Clopton Wingfield, çim kortta oynanan kurallı bir tenis oyunu geliştirdi. Bu oyun kısa sürede popülerleşti ve bin sekiz yüz yetmiş yedide ilk Wimbledon turnuvası düzenlendi. Tenis hızla uluslararası bir spor haline geldi. Erkekler ve kadınlar arasında oynanabiliyor, tekli ve çiftli maçlar yapılabiliyor. Grand Slam turnuvaları Wimbledon, U S Open, Roland Garros, Australian Open bu sporun en prestijli organizasyonları arasında yer alıyor. Bugün tenis, dayanıklılık, strateji ve refleks gerektiren küresel bir spor dalı. Videoyu beğendiysen abone olmayı unutma. Yeni videolarda görüşmek üzere.